Uzak bir diyarda, gökyüzüne dokunacakmış gibi yükselen dağların eteklerinde küçük bir köy varmış. Bu köyde her şey sıradan görünürmüş ama bir çocuk varmış ki, onun hayalleri köyün sınırlarını aşarmış. Adı Lina olan bu küçük kız bir ressammış. Ellerinde boya fırçası, kalbinde ise renklerle dolu bir dünya taşırmış. Lina, her sabah uyandığında köyün kenarındaki tepeden gökyüzünü izler, bulutların dansını seyredermiş. Ama bir şey onu hep üzermiş. Köydeki insanların gözlerindeki renkler solmuş, sanki hayallerini kaybetmişler gibiymiş. Lina bunu değiştirmek istemiş. Renkler geri gelmeli dermiş kendi kendine. Bir gece gökyüzünde parlak bir yıldız kaymış. Lina penceresinden bunu görünce hemen dışarı fırlamış. Yıldızın düştüğü yere doğru koşmuş. Uzun bir yolculuğun ardından yıldızın düştüğü yere varmış. Burası sihirli bir ormanmış. Ağaçların yaprakları gümüş renkli, çiçekler ise altın gibi parlıyormuş. Yıldız, ormanın ortasında küçük bir ışık topu gibi duruyormuş. Lina yıldıza yaklaşmış. Yıldız, yumuşak bir sesle konuşmuş. Ben bir yıldız tozuyum. Eğer beni alırsan, dünyaya renkleri geri getirebilirsin. Ama bunun için bir bedel ödemen gerekecek. Lina hiç tereddüt etmeden, her şeyi yaparım demiş. Yıldız tozu, Lina'nın avucuna düşmüş ve parlak bir ışıkla etrafı aydınlatmış. Ertesi sabah Lina köye dönmüş. Yıldız tozunu kullanarak resimler yapmaya başlamış. Her fırça darbesiyle köydeki insanların gözlerindeki renkler canlanmış. Çiçekler daha parlak, gökyüzü daha mavi olmuş. Ama Lina, her resim yaptığında kendi renklerini kaybettiğini fark etmiş. Saçları griye dönmüş, gözlerindeki parlaklık solmuş. Yıldız tozu, onun hayat enerjisini kullanıyormuş. Köylüler, Lina'nın bu halini görünce çok üzülmüşler. Dur demişler. Sen olmadan renklerin bir anlamı yok. Ama Lina gülümsemiş. Renkler sizin olsun. Benim hayalim dünyayı güzelleştirmekti demiş. Tam o sırada yıldız tozu Lina'nın avucundan yükselmiş ve gökyüzüne doğru uçmuş. Gökyüzünde parlak bir ışık patlaması olmuş ve her yer renklerle dolmuş. Lina'nın kaybettiği renkler geri gelmiş ama bu sefer köydeki herkesin gözlerinde ve kalbinde yer etmiş. O günden sonra köydeki herkes birer ressam olmuş. Lina ise artık yalnız değilmiş. Herkes onun gibi dünyayı renklerle doldurmaya çalışıyormuş ve yıldız tozu her gece gökyüzünde parlayarak onlara ilham vermeye devam ediyormuş.